Selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul'dan iyilik için yola çıkıyoruz. Takipte kalın.
Hadi görüşürüz. Tekrar geleceğiz, tamam mı?
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Biz bugün burada Muş, Korkut, İçboğaz'da olmaktan çok mutluyuz. Sizi gördük, sizi tanıdık. Burada bizi İstanbul'dan gelen abileriniz olarak kabul edin. Ve sizle burada beraber olmaktan çok mutluyuz. Şimdi az sonra gireceğiniz ve ileride de faydalanacağınız kütüphanede ders çalışırken, oradan faydalanırken, kitap okurken, bilgisayarı kullanırken, projeksiyonda bir şeyler izlerken bizleri hatırlayın. Aramızdaki kardeşlik bağını hiçbir zaman unutmayın. Bizler kardeşiz ve inşallah da ömür boyunca bu topraklarda kardeş olarak hep beraber, hep birlikte bütün gücümüzle yaşayacağız Allah nasip ederse. Ve yarın inşallah sizler bizim yerimize geleceksiniz ve bu işleri Türkiye'nin dört bir yanında, dünyanın dört bir yanında sizler yapacaksınız. Muş'un bir köyünden kalkacaksınız. Dünyanın çok farklı bir noktasına gideceksiniz ve siz oralarda kütüphane açacaksınız. Siz oralarda yardım faaliyeti yapacaksınız ve oradaki kardeşlerimize de ulaşarak elimizden geldiğince bu hayır işini daha da yaymış olacağız.
Böyle yapacağız. Bak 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 bak. Böyle çıkacak, tamam mı? Nasıl yani?
Bu videoyu YouTube'da yayınlayacağız. Merhaba YouTube deyin.
Merhaba YouTube.
Bak bak bana bak bana bak. 1, 2, 3. 2, 3.
Bence yakalayamazlar değil mi? Ama oradakiler yakalayabilir, oradakiler. Bak koşuyorum. Bekleyin. 2, 3.